çocuklar bugün nereye geldik? Evet bugün biz Vielant'a geldik arkadaşlar. Evet anneciğim bunun içinde çok güzel şeyler var. Ay hadi gidelim bakalım. Anneciğim baksanıza şatoyu gördünüz mü kocaman? Anne Anneciğim bunun içinde çok korkunç aletler var biliyor musunuz? Siz bilebilecek misiniz onlara? Hadi gelin bakalım neler varmış içeride. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım binebilecek Anne, misiniz? Çok güzel. Ay anneciğim. Hadi bakalım. İyi sen binecek misin bu trenine? Değil, evet. Çocuklar bir geldik mi? Nasıl burası beğendiniz mi? Hadi bakalım neye bineceksiniz? Ne varmış burada? Bekleyin beni bakalım, bekleyin. Damla sen neye bineceksin? Ne? Nehir bekle anneciğim. Yanıma gel. Şeye binecek misiniz Nehir? Nehir burada çılgın Nehir var mı senin adın? Çılgın Nehir. <laughs> binecek misin? Ay çok güzelmiş burası değil mi çocuklar? Sanki kapı açıyorum. <laughs> duvar o duvar değil mi men o. duvar. Evet. Kapı gibi yapmışlar ama duvar. Çok iyi yapmışlar böyle? Bu evet. da Hadi ben evet. evine gidiyorum. ben eve gidiyorum. Hadi. <laughs> Kapıyı çal bakayım bir açacak mı? Açayım. <laughs> Başka ne varmış? Tren falan var burada. Her şey var anne burada. Evet. Şuraya, şuraya var. evet. Ya gel. Bak burada ne diyor Kahraman İtfaiyeciler diyor. Girelim mi buraya? Evet. Ne varmış burada? Evet. Gel. Şş. İman sen nereye bindin anneciğim? Damla nerede? Aa, Damla da oradaymış. Gel Damla. Damla Nehir orada kaza yaptı arkadaşlar. Nehir gelemedi. <laughs> Yiğit'i buraya almadılar. Boy uzun olduğu için. Yiğit de şimdi hızlı trenle binmeye gitti. Eymen hadi bas kaza. Hadi oğlum bas kaza. Neden? Nehir döndür anneciğim döndür. Aferin gene çarptı. <laughs> De bak bu tarafa döndür Nehir bu tarafa döndür. Bitmiş hadi inin bakalım gel bitti bu kadar. Hadi gel başka şeylere binelim. Hadi inin. Hadi in gel bakalım. Baba, çizim, çizim. Evet, çocuklar hız treninden indik şimdi neye biniyoruz? Evet. Buna mı bineceksiniz? Aa, bu da çok güzelmiş. Hadi gel bakalım sıra bekleyeceğiz önce. Gelin. Gel bakalım sıra bekleyeceğiz. Hadi bakalım sıraya geçelim çocuklar. Damla bak buradan su sıkabiliyorsun. Gördün mü anneciğim? Su tabancasıyla su atıyorsun buraya. Hadi geç gitsin nehirle. Eymen iyi koş. Neyin anne sen nereye bindin anneciğim? Aa burayı böyle ıslatıyorsun suyla. Hadi yap bakalım düğmeye basıyorsun bak böyle düğmeye basınca su gidiyor. Hadi yapabiliyor musun? Hadi yap bakalım. Düğmeye bas anneciğim bak buraya su gidiyor böyle. Eğlenceli mi? Yiğit'le damla da öbür tarafa bindi onları göremiyorum şu an. Bak burayı böyle ıslatıyoruz suyla. Hadi bas bakalım bas. Damla. Neyi? Eğlenceli mi? Hadi bakalım oturun güzelce. Hazır mısınız anneciğim? Başlıyor birazdan. Nehir hazır mısın? Birazdan başlayacak. Sıkı tutunun. Bindiniz mi çocuklar? Evet biz şuna bineceğiz şimdi. Şuna şuna. Tamam. Bekle çalışıyor şimdi bekleyin. Aa, gidiyorlar. Siz ne evindiniz çocuklar? Ne bileyim ya Bakayım hangisine? Oradakine mi? <laughs> Geliyorlar şimdi. Kızlar. tamam. Siz traktöre mi bineceksiniz çocuklar? Neredeymiş traktör? Burada. Tamam bekleyin damlaya nehir insin öyle. Gel damlaya nehir insin öyle. Yiğit damlaya nehir insin. Onlar da ilgilsin beraber biz de... bir tane anneciğim hadi artık iniyorsunuz. Bekleyin abla kemerlerinizi açsın. Bekle anneciğim abla kemerleri açacak bekle. Bekleyin anneciğim abla geliyor kemerlerinizi açmaya. Şimdi neye bineceksiniz sıraya. Gel bakalım sıraya gireceğiz Gel burası değil damla gel Sıraya gireceğiz gel bak burada Şuradan devam et Yiğit sıraya Boşuna, hadi. hadi sıraya geçin bakalım Ay, ben de buraya giremem, Neden Bir şey var burada Binersin binersin bir şey olmaz İnşallah binerim ben, Hangi renge bineceksiniz? Ben en evine bineceğim. Ben de. Bekleyeyim bakalım. De. Gel anneciğim gel. Mi? Geç, Geç bakalım Bindiniz mi çocuklar? Olur, İyi yani. sen arkaya mı bindin? <laughs> Eymen otur anneciğim kalkma şimdi başlayacak. Birazdan başlayacak oturun. Çocuklar bindiniz mi? Hareket etmeye başladı Eymen. Hadi sür bakalım. Yiğit ne bu anneciğim? Traktör mü? Bakın burada da hayvanlar var. Aa, eşek var, at var, inek var. Tren değil anneciğim bu traktör baksana. Eşeği gördün mü? Eşek var bak burada. Kızlar da öne bindiler. Damla da gömdeler. Damla. Türü. Çocuklar burası İstanbul'un en büyük tema parkı biliyor musunuz? Vieland. Burada çok fazla oyuncak var. Hepsine bineceğiz. Aa İniye bak anneciğim. Gideceğiz. Kartımız sınırsız. Aa eşek bu da. Çünkü <laughs> biletimiz sınırsız. Evet anneciğim sınırsız. İstediğinizde binebilirsiniz. Ben bak ben çok üstten Hadi ben de süreyim bari. Hadi ben sürücüyüm. Ay nereye gidiyoruz biz böyle çocuklar? Sallayın ne gibi oradalar bak. Tamam, El sallayın kızlar. Çocuklar daha bitmedi bu. <laughs> anneciğim şu eşeğe baksana. Ya döndür bakalım kaza yapmayalım. Çocuklar şuradaki dağın içine giriyoruz şu an. Bakın anneciğim. Ha? Bu geçitin içinden geçeceğiz. Ay kızlar da öndeler. Damla. Aleyküm. Eğlendiniz mi? Güzel mi Eymen? Nasıl anneciğim beğendin mi burayı gel, çıkardım, Bir şey olmaz zaten bitti galiba Duruyor baksana anneciğim ineceğiz Az kaldı bitmek üzere Evet şimdi iniyoruz Şimdi nereye gidiyoruz çocuklar gelin bakalım Gel anneciğim düşersin in aşağıya Hadi gel şimdi başka oyuncaklara bineceğiz Bak gidiyorlar koş Bekleyin ben beni Anne ben burayı çok beğendim, bir daha gelelim. Tamam anneciğim, güzel miymiş? Evet, anne, aşağıda da var, baksana. Mantar. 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 Aa evet, mantar varmış mantar. orada. Ama oyuncak değil mi? Evet, oyuncak gerçek değil. hemen. <laughs> Doğum günü dünyası. diyor. <laughs> Başka ne varmış, gelin bakalım. Anne çok güzel bir şey koktu. Nasıl? Çok güzel koktu. Nasıl koktu. koktu? Aa çok güzel koktu ya. Bir zamanlar İstanbul diyor. Gel bakalım burada ne varmış. Ne bu ne anneciğim? Ne var burada kocaman bir goril var. Nehir gördün mü gorili? Anneciğim bu sizi alıp havaya kaldırıyor ama. Ay çok korkunç bu çocuklar. Dişlerine bakın. Anneciğim bunu sizi almayabilirler ama. Bir soralım yaş sınırları var mıymış? Bilirim, çok korkunç. Çocuklar birazdan goril bizi havaya kaldıracak. Hazır mısınız? Ben, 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 ben. Bak goril ayakları da burada. Ayaklarım yere değmiyor ya. Aa gelişme. Evet başlıyor sıkı tutun. Çocuklar goril bağırıyor. Babeci görelim. Anneciğim bakın. Ay çok korkunç. Ben, ben, ben tutun Goril bizi havaya kaldırıyor bak. Nehir sarı. Bak ağzına Aa. bak. Ağzına bakın çocuklar. <gülüyor> Aa, <gülüyor> dişlerine bak. <laughs> ne oldu? <laughs> Bak şimdi bizi aşağı indiriyor Goril. <laughs> Bak şimdi Goril bizi aşağı indiriyor. Bizi. Evet, bitti. bitti anneciğim bitti hadi iniyoruz. Anneciğim bu maymun ne yaptı az önce bize? Uuu buna nasıl bineceğiz? Buna Çocuklar buna almazlar bize. Buna binemeyiz. Şu goril bizi az önce havaya kaldırdı değil mi Damla? Nehir gel. Yapıyorsun? Çocuklar bunu almazlar sizi. Baksana ta havaya çıkıyor. <gülüyor> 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 bunu almazlar anneciğim sizi. Bunda gel sınırı 360 Anne, derece dönüyor. Buldum, buldum. Bir şey ne o? Neyse. Hadi gel bakalım ne varmış orada. <laughs> Çocuklar neye bindik? Çılgın nehir <laughs> Dönüyor. Anneciğim sıkı tutun. Döne döne gidiyoruz. Musun evet el al su fışkırabilir. Geliyorsun. Bir şey olmaz. Bir <laughs> Kurur bir şey olmaz. <laughs> Bu çılgın nehir <laughs> çılgın. Woo! <aynı> <laughs> <laughs> bir başladım. Bir daha olabilir herhangi bir sürpriz. Çocuklar ona göre dikkat edin. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey olmaz kurur üstüne. Üstüne anne, atma anne. anneciğim bir şey olmaz. <laughs> anne. Heyecanlı mısınız? Evet anne. Bilmiyorum. Dur bakalım şimdi bir daha bir daha gelebilir bak ona göre hazırlıklı Anne olur. geliyor galiba. Bakayım. Gelmiş ona geliyor. Vallahi Her an bir sürpriz <laughs> daha olabilir. Evet geliyor. Aa geliyor <laughs> çocuklar. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkı tutun. <laughs> Ay Eymen'e geldi. Gelmedi ben biraz üstüne bulamadım. Damla sıkı tut. Ne yerin az anneciğim? Güzel. Nehir güzel mi? güzel mi? Çılgın evet. e ne demek? Eğleniyor musunuz? Evet. damla nasıl kızım? Güzel. Geldik geldik, sürpriz var. Çocuklar burası evet. neresi biliyor musunuz? Evet. İstanbul'un en büyük tema parkı, Viyeland. Burası da çılgın nehir. Evet, burada sürekli miyiz? Evet anneciğim böyle döne döne gidiyoruz. Ay çok güzel. Aa, bak yiğit orada bir tane daha var bak su dalgaları. Evet oraya gidiyoruz. <laughs> evet şimdi oraya gidiyoruz. Hazır olun. Aa, <laughs> işte Dur Ama bakalım. Aa, şimdi bak aşağı doğru ineceğiz buradan. Sonra bitiyor mu? Bilmiyorum anneciğim daha var galiba. <laughs> <iki, iki, iki, gülüyor> anne şöyle bir anda... bir kim bilir Allah. ne olur? Nasıl kızım? Korktunuz mu çocuklar eğlenceli <laughs> mi? Ben çok işiyorum ben üstüm üstlendim <laughs> çünkü. Neyin <Anne, Nehir>? eğlenceli mi <laughs> anneciğim? <laughs> evet. Çinlik... Ali nasıl beğendin mi? Çinlik... Anne, çinlik... Çinlik... Anne çinlik evet. çok benim üstümüze. sandı ya. <laughs> Anne evet, içine ya. Evet anneciğim sana geldi orada. orada. Aa, yine Aa, yine. Geliyor. geliyor mu gene su? Bitti galiba çocuklar evet. Aa, ben Çıkışa ben... gidiyoruz şu an evet. bitti. Bu ne? Anneciğim hep de ıslandı. Anne en çok Bitti anneciğim bitti. Çok eğlenceliydi ben... ama değil mi? <laughs> Nerede bitti? <laughs> Burada kalacağız. Yukarı doğru çıkıyor. Çocuklar hadi gelin bakalım. Yiğit hep anneciğim. Gel gidiyoruz. Anne orada giderken üstüme bakar mısın ya? Çok bana geldi şu yere. Hadi gel şimdi başka şeylere bineceğiz. Gel anneciğim. Eymen şey gel. Değişik şöyle mi değişik? Evet gel baban Anne, gitti gel. Babam nereye ben... Ay, baba. nereye gitti? Al babam orada. Gel. Anne nasıl? nasıl? Gel alacağız. İleride de varmış gel. Gel bakalım başka neye bineceğiz şimdi çocuklar? Hadi bakalım şimdi başka oyuncaklara binmeye gidiyoruz. Tamam aldığı anneciğim gel gidelim. Çocuklar şimdi nereye gidiyoruz? Evet orada da şelale var. Hiç uhus trenine bindin mi? Nefes kesermiş bunun üstü. Bak burada da parkur var kesermiş arkadaşlar. Çok büyük. Çok korkunç. Biz buna cesaret edemedik bilmeye. Değil mi Damla? Korktuk biraz. Damla'nın üstü de ıslanmış. Gel. Soracağız bakalım. Çocuklar bakın burada Kral Şakir'i gördüm ben. Evet anneciğim. Yunus balığı var orada da. <laughs> <laughs> Yunus balığı, gidiyoruz. Evet Yunus balığı. Ne yapacağız Neye bineceğiz çocuklar başka? Başka bir şey binecek miyiz? Yoruldunuz mu? Gel anneciğim oraya binmeyeceğiz. Bakalım babanla abim gelsin gideceğiz. Bakalım başka ne varmış burada. Ay, hadi ay, bakalım. Eymen onun yaşını tutmuyormuş. Anneciğim yaşının tuttuğu şeylere binelim. Gel. Çocuklar bakın orada ne varmış. Bak burada kocaman bir tren var. Nehir koş. Hadi binelim. Hadi binin bakalım trene. Ay upuzu. Gördünüz mü treni? Kapılar açılmıyor mu trenin? Kapılar kapalı anneciğim açılmıyor galiba. Niye? Binmek istiyoruz ama biz. Damla açılıyor mu kapısı? Anne binmek Bilmek istiyoruz. istiyoruz. <laughs> Eymen bindi bile bak. Aa, bak anne hani bu açıkmış. Aa, hadi binin gel şu arkadan Eymen. Oradan düşeceksin şu arkadan binseydin. Hadi binin bakalım trene. Oturum oturum. Başka bir yer çıkıyor. burası Hadi binin bakalım. Tren kalkıyor çabuk ben binin. Buna mı bineceğiz? Binin bakalım hadi oturun. Tren de ben süreyim bari kimse Anne, yok süre. Açın. Çocuklar şu an nereye bindik biliyor musunuz? Aa, evet. Minik kaşiflerin gemisine. Anneciğim bakın şu an nereye gidiyoruz? <gülüyor> <gülüyor> Aa. Bak nehir. Anneciğim keşif yapacağız şu an. Yavaş gidiyor o yüzden. Baka baka gideceğiz böyle. Bak hızlandı. Aa bakın çocuklar. Çok güzelmiş anneciğim. Aa hareket ediyor bunlar. Nehir gördün mü? Damla elini sokma. Anneciğim bak hareket ediyorlar. Ay çok güzelmiş. Görüyor musunuz çocuklar? Eymen nasıl? Çok güzel. Baksana oğlum hareket Aa, ediyorlar. De bize gemi sürüyorlar. Evet. Nasıl Nehir beğendin mi anneciğim? Çok lezzetli. Damla güzel mi? Güzel. Beğendiniz güzel. mi? Güzel. Beğendiniz güzel. mi? Güzel. Anne, bak, Hayır anneciğim güzel. dur düşersin. Güzel. Ne yapma öyle. Güzel. Ay bak burada da ne varmış? Eşeğin üstüne çocuk binmiş. Çok, yani çok çok, soğuk. çok soğuk. Suyu bak Yiğit baksana şuna nasıl dönüyor. Aa kardan adama bakın çocuklar. Bak burada da kutup ayısı var. Penguenler de var. Baksana gördünüz mü? Bak burada dönüyor burada. Aa çok güzel. Damla, aa. Nasıl anneciğim güzel mi? Köpek bile aa, deveye bakın çocuklar deve. deve aa, aa, şunlara bakın çok güzel. Aa, çok Anne. Evet ne anneciğim. O, bak bak Eymen yukarıdaki trene, arabaya bak otobüse. İçinde de insanlar var. <laughs> aa Eymen keçilere koyunlara bak. Sürüler, Nehir gördün mü? Sürüler. Nasıl çocuklar güzel mi burası? Elle mi anneciğim suyu içine falan dışarısın yapma. Yok. Nehir sahne beğendin mi? Hı -hı. Çok güzel değil mi anneciğim? Damla nasıl? Bir az önce ben suya nereye gittim? Evet. <laughs> Aa şuna bakın çocuklar çok güzel. Aa bitiyor galiba anneciğim sona geldi. Bitiyor anneciğim galiba. Bitti artık. Bu kadardı.